Merhaba arkadaşlar. Dün güzel bir lansmanımız vardı. Bu lansmanda kimler vardı? 20K kıdemli başkanlık takımı Barış Küpeli vardı. Bir de HERBALIFE eğitimden sorumlu başkan Doktor Luik Graton vardı. Güzel bir ürün lansmanıydı. Peki bu ürünümüz neydi? Şöyle göstereyim size. Aloe Mango'ydu. Güzel bir üründü. Hemen sipariş ettik. Ürün geldiği zaman tadına bakacağız. Videosunu da çekeceğiz sizlere. Bunun öncesi daha önce bir yaz paketi vardı. Onunla ilgili bir sipariş verdik. O geldi. Onun bir videosunu yapalım dedik. Hemen beraber açalım. Şöyle kutu şurada kalsın. Hemen ürünlerimize başlayalım. Pakette ne vardı? Protein barımız vardı. Tek tek bunun açıklamasını yapalım. Bitkisel çayımız vardı. Bir de yüksek proteinli soğuk kahvemiz vardı. Bir de yanında kaşık hediyesi vardı. Evet. Protein barla başlayalım. Yüksek protein içeriğine sahiptir. Her bir bar 10 gram protein içerir. Her bir bar B vitamini, B6 ve B12 protein ve karbonhidrat içerir. Atıştırmalık olarak günde bir veya iki defa tüketilir. Bu ürünümüz. Kahvemize geçelim. Yüksek proteinli soğuk kahvemiz. 15 gram protein vardır. 80 miligram kafein içerir. Sadece 80 kilo kaloridir. Düşük yağlıdır. Vejetaryenler için uygundur. İlave şeker içermez. Robusta Express kahveden elde edilir. Son olarak da HERBALIFE çayımız vardı. Bu çayımız yağ yakımında yardımcı olan bitkisel içerikli bir çay çeşidiydi. Özel bir formüle sahip olan çay toksinleri vücuttan atılmasını sağlar. Metabolizmanın hızlanmasını, kilo kaybına destekler. Yüksek tansiyon ve kan şeker yönetmek için de tercih edilir.